Bir süredir yaşamımızı zorlaştıran zamlar herkesin dilinde. Bu konuda gazeteler neler söylemiştir?
Yani bence çok bir zam yok. Küresel bir şey aslında. Yani Yeni Şafak'ın da dediği üzere mesela bunu bu yılın başında aldım. Raflar bir iki ay içerisinde düzelecek diyor. Yani zamları küresel bir nedene bağlıyor. İşte petrole yansıyan zamlar falan. Küresel bir çığ. Yalnızca bizim ülkemizde olan bir zam değil de küresel bir anlamda.
Ya elbette salgından sonra başlayan bir ekonomik kriz var. Fabrikalar kapandı, insanlar evlere kapandı, günlerce, aylarca. Bunun getirisi çok büyük olarak yansıyor şu an belki dünya ekonomisine, fakat şöyle bir durum var. Hiç kimsenin hazır olmadığını görüyoruz bu şekilde bir krize. Yani ekonomik olan krizden bahsetmiyorum. Yani salgın krizine de hiçbir ülkenin hazır olmadığını. Daha doğrusu en azından bize nazaran çok daha hazır olduklarını görebiliyoruz.
Ben buna katılmıyorum. Benim gazetemin dışında konuşmak gerekirse Türkiye'nin hiç rezervi yoktu. Dolar, yani döviz rezervi yoktu. Ancak Almanya bir sürü yardımda bulundu halkına. Ancak biz pek bir şey yapamadık açıkçası.
Ee, bunun Türk lirasının fazlasıyla değer kaybetmesinden kaynaklı olduğunu söyleyebilir miyiz sizce?
Dövizden konuşuyoruz. Yani ondan sonrasında harcadığımız, daha doğrusu kaynağını dahi bilmediğimiz, kimilerinin arka taraflardan çıkarttığını iddia ettiği paralar şu an yok yani. Milletimize bir yardım yapamadık. Buna bayağı hazırlıksızız. Avrupa'nın aksine.
Yeniçağ ne diyor bu konu hakkında?
Ya dolar ve enflasyon tahmini sil baştan diyor. Birazcık muhalif yaklaşıyorlar bunlar. Yani gazete iktidarın suçu olarak görüyor bunu.
Benim gazetem Cumhuriyet Gazetesi. Mehmet Ali Güller de bunu neoliberal düzen ve Erdoğan'ın tek adam yönetim modeline bağlamış.
Yani tek adam modelini kötü gösteriyor, öyle mi?
Evet.
Ya peki kötü ise Yenişafak gazetesi e, Şubat ayından aldığım bir habere göre ihracat iki yüz yirmi beş nokta dört milyar dolara çıktı diyor. Yani tek adam modeli kötü mü iyi mi acaba? Memura ilk altı ay zammı yüzde otuz nokta beş diyor. Yıllık enflasyon ise TÜİK'e göre yüzde otuz altı. Yani dünya ortalamasının yine üzerinde. Ama tek adam rejimi şimdi iyi mi kötü mü?
Buna ek olarak Milliyet Gazetesi de aynı şekilde, yani tek adam yönetimi ya da ne bileyim hani başka sistemlerle alakalı değil. Bu zam ortamının, bu fiyat pahalılığının, bu krizin şirketler ve özellikle ülkemizde büyük marketler tarafından yapıldığını söylüyor. Yani yani fırsatçılık, stokçuluk üzerinden gidiyor.
Fırsatçılık.
Cem Küçük'ün bir yazısı var Türkiye Gazetesi'nde.
üç Ocak iki bin yirmi iki tarihli. Zamların e, zamanlamasının yanlış olduğunu söylüyor. Kasım ve Aralık zamanı e, yapılsaydı e, daha az yük bindireceğini e, vatandaşlara söylüyor. E, genel, yani genel olarak yazının kısaca şeyi e, yanlış bir zamanlama olduğunu söylüyor.
Güzel. Cumhuriyet Gazetesi bu konuda neler söylemiştir?
Ya Cumhuriyet Gazetesi zam tsunamisinin geleceğini önceden tam yirmi Aralık zamanı vurgulamıştır.
Zam üstüne zam diye bir köşe yazısı var Mehmet Şeker'in. Zamlar o kadar da kötü olmayabilir mantığında söylemiş. Benzin, mazot, gaz fiyatları arttıkça şehrin trafiği azalıyor. Araçlar her gün biraz daha noksanlaşıyor. Bazı günler zam yapılmadığına şahit olsak da çoğu gün fiyatlar yükselişte. Zamlar da hep gece yarısı devreye girmeyi adet edinmiş. Nadiren küçük indirim uygulandığını, bazen de yapılan zammın geri çekildiğini gördük. O kadar nadir ki kimse farkında değil. Böyle giderse yollarda kimse kalmayacak. Bir vali, iki belediye başkanı, birkaç da holding patronu arabasıyla çıkar ancak.
Güzel bir yerden yaklaşmış aslında.
Ben de beğendim.
Diğer, diğer yandan bu gıda yani market zamları ile ilgili Milliyet Gazetesi'nde şöyle bir yazı var. Bülent Akarcalı. Diyor ki büyük marketlerin ödemelerini iki üç ay sonra yapmasına rağmen zamları anında etikete yansıtmalarını yanlış buluyor ve eleştiriyor. Ve diyor ki ürün cinsinden ötürü farklılıklar olabilir. Fakat genel ödeme planı yazdığım gibi diyor.
Gece yarısı zamları yandım Allah dedirttirdi. Bir e, manşet olarak girmişler bunu. E, halay sevinci kursakta kaldı diyerek de küçük bir spot atmışlar. E, burada e, yapılan zamları e, yani halay çekmeye falan da bağlamışlar aslında. E, çünkü genellikle bir gün öncesinde daha ucuz olan şeyler gece zamlarıyla birlikte daha pahalı oluyor ve e, gece uyguna alıyorlar. Bazen hatta e, kuyruklar falan doluyordu e, benzin istasyonlarının önünde. Yani bu şekilde bağlamış.
Türkiye Gazetesi bu konuda neler söylemiş?
üç Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Cem Küçük'ün bir yazısı var. AK Parti <clears throat> stratejisini belirleyemeyince diye. Cem Küçük, Şamil Tayyar'ın bir Ocak tarihinde attığı, gazeteci Şamil Tayyar'ın bir Ocak tarihinde attığı bir tweet'e atıfta bulunarak başlıyor yazısına. Hani o Şamil Tayyar'ın tweetinde de işte dünya küresel olarak bir enerji krizine girdi. Hani bu durumda olan sadece biz değiliz, tüm dünya bu krizi yaşıyor diye. E, zamlar konusunda da yani elektrik, doğalgaz zamlar konusunda da e, Cem Küçük AK Parti'nin stratejisinin yanlış olduğunu, yani zamanlamasının yanlış olduğunu, hani iki bin yirmi ikinin başında değil de e, iki bin yirmi birin sonlarında yapılsaydı e, daha iyi olacağını söylüyor.
E, benim gazetemde de Mehmet Ali Güller e, sistemi eleştiriyor. Diyor ki bu zamların düzelmesinin yolunun neoliberal düzenin kalkması ve Erdoğan'ın tek adam yönetiminden vazgeçmesidir diyor.
Yani Yenişafak diyor ki aslında stokçular bu işi yapıyor. Genel anlamda marketler fiyatları yükseltiyor falan diye stokçuluk var. Yani insanlar bunları biriktirip biriktirip satmaya çalışıyor. Normalde enflasyon veya dolar kurundaki yükseliş bunun bir nedeni değil diyor.
Yenişafak gazetesinde stokçuluk bitiyor, fiyatlar iniyor diye bir manşet başlık atılmış. Bu konuda ne demek istiyor?
Evet, beş saniye önce açıkladığım şey oydu zaten. E, açıkçası
Detay olarak.
detay olarak şöyle verebilirim aslında. Doların artacağı hesabıyla stokçuluk yapan bazı üretici ve toptancılar kurdaki düşüş trendi devam edince mallarını depolardan çıkarmak zorunda kaldı. Hatırlarsanız Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasından sonra e, dolar yaklaşık altı puan falan düşmüştü. E, on sekizden on ikiye falan düşmüştü yanılmıyorsam. Devam ediyor. Diyor ki depolardan çıkarmak zorunda kaldı. Dün marketlerdeki yağ, süt, süt ürünleri, un, zeytin gibi temel gıda ürünlerinde yüzde on ila yüzde otuz arası indirimler vardı. İndirimlerin tüm sektörlere yayılarak devam etmesi bekleniyor diyor. Şimdi bu haberi nasıl yorumlayabiliriz? Dediğim gibi yalnızca stokçular bu işi hmm, fiştekliyor diyebiliriz aslında.
Yani Milliyet'in yaklaşımı da bu şekilde.
Ekonomi...
Pardon lafını böldüm ama yani özellikle diyorlar ki büyük marketlerin bir büyük depoları var ve tek bir yerde yok.
Evet. Türkiye Gazetesi de aynı şekilde yaklaşmış.
Bütün şehirlerde, bütün ilçelerde var bu büyük depolar.
Evet.
Neredeyse bütün ürünleri alıyorlar, depolarda muhafaza ediyorlar ve piyasaya sonradan sürüyorlar. Ve bu e, sürüm anında etikete yansıtarak sürüyorlar.
Bu arada ben
Direkt yansıtıyorlar.
Peki e, tek sorun stokçular mı sizce?
tabii ki de hayır. Tam da o konuya değinecektim zaten.
Yani bence de
Yani ürün en basit şeylerden, temel gıdalardan bakalım. Tarlada yetişti. Bunu sürmesi var, o kadar emek var, işçisi, traktör akaryakıt yakıyor. Yani onu taşıması var. Hadi olduğu yerde satılsın diyelim. O da olmadı. Atıyorum süpermarketlere falan gidiyorlar. Peki oranın çalışanları hiç mi bir şey kazanmıyor? Ben bunun stokçuluk olduğunu düşünmüyorum.
Ben Batuhan'ın söylediklerine ek olarak e, Türkiye Gazetesi'nde on bir Ocak iki bin yirmi iki tarihli bir haber var. Limon ağaçta ekşidi diye. E, üreticilerin maliyeti karşılayamadığı için e, ürünlerini satamadığını, e, hatta bir çiftçinin e, on ton mayer cinsi limonunu ücretsiz vereceğini ilan ettiğini söylüyor burada, böyle bir haber var.
Buna sebep olan enflasyon diye düşünüyorum ben. E, zaten Yeniçağ'da bu şekilde ele almış. E, enflasyon dört nala, TÜİK bildiğiniz gibi diyerek bir ana başlık atmış. E, üfe tüfe arasındaki makas Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez rekor kırdı diyor. E, bu da e, Aralık ayında tüketici fiyat endeksi artış yüzde on üç nokta elli sekiz artarak e, otuz altı nokta sıfır sekiz olduğundan bahsediyor.
Yani e, gazetemiz neydi?
Yeniçağ.
Yeniçağ TÜİK yine bildiğiniz gibi diyerek şey yapıyor sanki. E, açıklanan sayıların gerçek olmadığına vurgu yapıyor da ben aklıma şey geldi ya, Özgür Demirtaş Hoca'nın bir tweet'i vardı. Diyor ki yılbaşından önce attı bu tweet'i. Asgari ücrete yapılacak zamın ne kadar olduğu hiç önem teşkil etmiyor. Burada asıl önemli olan şey alım gücü ve enflasyon da yüksek olduğundan bizim alım gücümüzü etkileyecek. İnsanlar keşke maaşlarımıza zam yapılmasaydı da eskisi gibi devam etseydik diyecekler diye belirtiyor. Yani tam olarak böyle değilse de böyle.
Ya zaten e, gerçek olan tek şey yoksulluk olarak da altına devam etmişler.
Ama
E, rakamlar yalan, tek gerçek yoksulluk diyor.
haklı zaten çünkü Özgür Demirtaş'ın da dediği gibi iki bin dört yüz dolaylarındayken alım gücü daha da yüksekti çünkü.
Evet.
Evet.
Yılbaşında otuz altı nokta sekiz olarak açıklansa da Merkez Bankası belirli belirsiz aralıklarla yapılan açıklamalarla yıl sonu enflasyon ve kur beklentisini yüksek sayılarla belirtiyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya zaten yükselmesi çok normal. E, her şeye her gün zam geliyor neredeyse. Bu enflasyonu arttırıyor zaten. Enflasyondan dolayı da belki zam geliyor. E, artması çok normal. Bu rakamlar e, bence kağıt, üzer- kağıt üzerinde olan rakamlar. Kağıt üzerinde olan rakamlar.
İkisi de birbirinin dolayısıyla neticesi. Yani enflasyonun beklentisi de enflasyona olan beklentinin yüksek olacağı da enflasyonu yükseltir zaten.
Bir şöyle bir faktör de var bizim belki de es geçtiğimiz. Üretim <clears throat> üretim araçlarının sahipleri ya da sahipliği elinde bulunan kişiler de zor durumda kalıyor. Asgari ücretin artışının herhangi bir işçinin maaşına yansımasının maliyeti patronlara büyük şekilde yansıyor. Şimdi bu durumların bir de şöyle tersi bir durum var bizim atladığımız belki de. Yapılan zam, yani buna sebep olan enflasyon tabii ki ama enflasyon zamlarının işçilere, ne bileyim memura yapılan zamın devlete ya da işverenlere olan etkisi, yükü iki misli hatta daha fazla arttı. Bu da enflasyonun artışına bir çığ gibi düşünürsek bunu, bu bir küçük kar topu yuvarlanmaya başlamış gibi bir durum oldu bu şeyde.
Kartopu etkisi, evet.
Aynen, kar topu etkisi oldu.
Hı. E, Cumhuriyet Gazetesi'nin bir yazarı Orhan Bursalı bu konuda şu şekilde düşünüyor. E, Türkiye tarihin en korkunç zamlarını, pahalılığını ve enflasyonunu yaşıyor diyerek iktidar borazanlarının zam yapılmasının uygun olduğunu savunup iktidarı övgüler yağdırmasından yakınarak şunu ekliyor.
Ee, eğer bu zamlar yapılmasaydı iktidar ve şirketler iflastan kaçamayacaktı.
Doğrudur. Yani demek istediğim asıl e, noktaya bastığım, parmağa bastığım nokta oydu aslında. Yani bir yerde gerekiyor bu zam. Fakat biz hazırlıklı olmadığımız için, yani ülkecek diyeyim, hazırlıklı olmadığımız için bu duruma böyle zorluklarla karşılaşıyoruz.
Zar, zam zam aslında iki tarafa da yarayabilecek bir şey. Mesela e, İmamoğlu'nun da bu konuda çok zorlandığını gördük. yüzde kırklık bir zam yapacaktı. O olmasa İ B B batar falan gibi söylemler ortaya çıkmıştı. Yani kimi zaman işe yarayabiliyor, kimi zaman insanların belini de bükebiliyor. Bu konudaki tartışmalar bence ekonomistlere kalmalı zaten.
Yani bizim alanımız değil sonuçta, doğru.
Ama genel olarak işverenler, yani büyük çaptaki e, sermaye sahipleri ekonomi politikalarından şikayetçi olmadıklarını hep dile getiriyorlar açıklamalarında.
Ya, ama şöyle bir durum var Onur.
Yani.
Zamlar açıklandıktan sonra, özellikle asgari ücret şeyi açıklandıktan sonra birçok yerde haber olarak gördük biz bunu. Birçok işçi çıkarıldı işte.
Aynen. Ya çünkü işveren de bunu karşılayamaz.
Yani
Yok, sizin dediğiniz doğru ama işte söylemleri ve eylemleri birbirleriyle çelişiyor.
yani medyaya güzel görünmek istiyor insanlar bazen.
Evet.
Yeni Şafak'ın Mehmet Şeker'in bir köşesi var. Başlığı da şöyle diyor ki, faturası yüksek de naturası alçak mı? Bu konuda ne diyor Batu?
Yani şöyle aslında şunu söyleyebilirim naklen, canlı olarak. Cumhurbaşkanımızın Telegram kanalından gelen bir bilgiyle başladı bugün diyor. Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılı ihracatı iki yüz yirmi beş milyar üç yüz altmış sekiz milyon dolar olarak gerçekleşmiş. iki bin yirmi yılı rakamlarına göre ihracatımız yüzde otuz iki nokta dokuz yükselmiş. Yani inanılmaz güzel sayılar bunlar. Çünkü yani ekonominin ihracatı üçte bir büyümüş. Bunun yanında biraz Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyor. Mesela diyor ki neymiş efendim, ödemeyecekmiş. Yani bizim için sorun yok diyor. İstersen ödeme. Normal prosedür, onun sözleri. Normal prosedür neyse uygulanır. Elektriği keserler, fatura bedeli her ay yükselmeye devam eder. Sen de artık mum ışığında bu ne güzel tıraştır halinde diye tıraş olursun diyor. Yani tabii ki de bu tür e, protestolar yapılır zamlara karşı. Ama bu tür yaklaşılmasını yanlış buluyorum. İster ödeme, şöyle olur, böyle olur falan diye.
Dediğinde yanlış bir şey de yok ya. İsterse ödemesin.
İsterse öyle, öyle.
Kesilir. Bitti.
İsterse ödemesin.
Bitti yani. Bu çünkü sözleşmesi var yani.
Ki ödedi.
Bu, bu tarz durumların tamamı yani kanun gibi artık yani bizim için hayatımızda. Elektrik mecbur abi. Yani bir bedeli var ve bunun karşılığını ödemek durumundasın.
En sonunda diyor ki zaten her nimetin bir külfeti var. En sonunda da ödedi.
Evet. <laughs>
Evet.
Protesto demişken Cumhuriyet Gazetesi'nde Türk Mental Sendikası işçileri grev yapmışlar. Neyi protesto etmişler orada?
Ya bu gelen zamların insanlarımızın belini büktüğünden bahsediyorlar. Hatta şu şekilde hükümete karşı <clears throat> iki tane atıfları var. Bir, öncelikle ekmeğimize göz dikmeyin diye hükümetin kapısına dayanıyorlar. Bir ikincisi de önce kendinize sonra masaya gelin çağrısıyla bayağı bir grev yapıyorlar. Bayağı ortalığı ayaklandırıyorlar. Yani burada bence tamamen bu işçilere yapılan, e, maaşa yapılan zamla alakalı. Yani artık normal bir asgari ücretle geçinmek bile çok zor bence. Ve burada ben bunu protesto ettiklerini düşünüyorum.
Yeni Çağ'da zaten şöyle demiş. E, bu maaş zamları dar, dar gelirliye ilaç olmaz diyor.
Cumhuriyet Gazetesi'nde beş Ocak tarihinde faturalar yakıldı, iktidar yuhlandı şeklinde bir yine şey protesto var. Yani gerçekten e, özellikle emeklilere yapılan maaş zamları felaket bir şekilde gündeme oturmuş ve millet yuh sesiyle protesto etmişti.
E, benim zaten bahsettiğim olay da beş Ocak tarihinde oluyor. E, zaten e, her şeyin fiyatı arttığı için bu zamlar zaten gerekliydi ama yeterli değil diyorlar. Yani Yeniçağ bundan bahsediyor.
Bunun dışında ben herhangi bir ürün almak için markete gittiğimde bile ben yani bakıyorum böyle fiyatları inceliyorum güzelce bakıyorum böyle.
Sonra çıkıyoruz boş boş.
Bir bir içim gidiyor. Yani mecburen almam gereken bir şey oluyor. Mesela ben çayı çok severim. Çay alıyorum. Ama yanında bir yiyecek bir şey almaya geldiğinde hani düşünüyorum ben bütçemi ve kasaya gittiğim zaman o sadece tek bir çayı aldığım için böyle ağlayasım geliyor ve öderken yani her seferinde ben bunu yaşıyorum.
Em, ucuz diye de bir şey kalmadı artık yani sabitlenmeye başladı. Hani bir yerde bir şey atıyorum bir deterjan kırk sekiz liraysa diğer dört markette de kırk sekiz lira.
Ucuz değil de daha ucuz diyebiliriz aslında.
Yani bir iki lira fark ediyor ama çok değil.
Kötünün en iyisi.
Evet evet.
Ya birden fazla markete bakıyoruz, hepsini geziyoruz. İhtiyacımız olan bir şey, temel ihtiyacımız olan bir şeyi.
Tabii hangisi uygunsa onu almaya çalışıyoruz çünkü.
Aynen. En ucuzu
Ki markete gittiğimizde arkadaşın da dediği gibi bir şey alırken iki kez düşünüyorsak burada bir sorun vardır. Yani biz bununla ilgilenmeliyiz.
dört kez artık.
Yanlış olanlar da artık yetkili insanlar.
Peki bir şey soracağım size. Bu konut fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben mesela burada öğrenciyim. Şu an ilk geldiğim sene yedi yüz elliye oturuyordum. Şu an sekiz yüze oturuyorum ve Haziran ayında konutlara tekrar zam yapılacağı için e, fiyatın bana bin üç yüz olacağı söylendi.
Yani benim kirama da mesela Eylül'den Eylül e, iki bin yirmi ikiden sonra üç yüz lira birden tek seferde zam geliyor. Ve yani zaten giderler sürekli art, artıyor. Ee, İşte az önce market fiyatlarını konuştuk.
Evet.
Onlar da ortada. E, seneye neyin beklediğini bizi Eylül'den sonra şu an kestiremiyorum ben.
Abi bak, güncel olan şeyi söyleyeyim ben size. Bu ayın kirasını vermedik daha, yani pardon daha doğrusu geçen ayın kirasını vermedik, daha üstüne bu ay gelecek. Ve iki aylık elektrik faturamı ödemedim ben. Yani ev sahibi ödediği için şey dedim ki abi idare et lütfen bize, hani ekonomi belli. Yani para oldukça zaten veririm, o biliyor. Yani Allah razı olsun, teşekkür ediyorum buradan ona. Yani en azından anlayışla karşıladı bunu. Anlayışla karşıla, karşılayamayabilirdi yani bunu.
Ama herkes o kadar
Karşılamayan da vardır zaten.
Yani muhakkak vardır.
şanslı değil. Evet.
Ve dediğim gibi ben bir aylık kiram ödenmedi. Bu ayın kirası gelecek ve iki aylık elektrik ödenmedi yani.
Ama tünelin sonu sanki daha parlak görünüyor. Çünkü Erdoğan şunları söylemiş. Önceliğimiz enflasyonu düşürmek. Önümüzdeki dönemde enflasyon odaklı bir mücadele olacağını belirten Erdoğan, enflasyonu tek haneli rakamlara düşürmekte kararlıyız. Muhalefetin ekonomi konusunda kamuoyunu manipüle ettiğine ve piyasayı zehirlediğine dikkat çeken Erdoğan, vekillerden yeni ekonomi modelini iyi anlatmalarını istedi.
Ve şöyle bir düşüncem var. Yıl sonuna kadar yani en azından şu anki faiz oranı, enflasyon oranı korunursa gelecek yıl daha iyi olur diye düşünüyorum.